Karşımızda yılın en iddialı, en kanlı ve en sarsıcı korku filmlerinden birisi var. The Substance. Fransız Coralie Fargeat'ın yönettiği film kelimenin tam anlamıyla ekstrem bir yapım.
This is
Bu türe body horror deniyor. Fiziksel bedenin doğal olmayan dönüşümlerini ve yıkımlarını konu alan bir tür. Body horror türüne örnek olarak 1986 yapımı The Fly, Sinek adındaki unutulmaz filmi verebiliriz. The Substance temelde eğlence sektörünün güzellik standartlarını ve yaşlanmayı, o tapılası güzelliğin kayboluşunu bir kadının bakışından aktarıyor. Demi Moore yaşından ötürü kariyeri solmaya başlayan ve bitmeye yüz tutan aerobik şov yıldızı Elizabeth'i canlandırıyor. Kendisi yaşına rağmen hala muhteşem görünse de yapımcılar artık onun yerine yeni bir yüz ve en önemlisi de genç birisinin gelmesini istiyor. Elizabeth şans eseri de olsa bu konuşmayı duyduğu zaman belki de o ana kadar ilk kez yaşlandığını hissediyor ve sonrasında gizemli bir tedaviye başvurmaya karar veriyor. Bu tedavi sayesinde sanki mitoz bölünme yaşıyormuşçasına Elizabeth'in sırt bölgesinden kendi içerisinden onun genç ve çok daha güzel bir versiyonu çıkar. Film afişinde Elizabeth'in sırt bölgesinin baştan sona yarılmış olmasının nedeni bu. Ama kısa bir süre sonra Elizabeth ve onun genç versiyonu bazı kural ihlalleri yapmaya başlayınca işler karışır. Çünkü bunlar aslında iki ayrı kadın değil, birbirinden ayrılamaz tek kadındır ve yaptıkları hataların geriye dönüşü olmayacaktır.
The Substance.
I'm Sue.
Son derece rahatsız edici ve uç noktalarda gezinen bir film izlemek istiyorsanız The Substance doğru adres.
You're hired.
Let's go.
Bu film tabii ki pek çok alt metinle beraber şöhretin öldürücü ve zehirli yönünü, şöhretin arka planındaki vahşi ve acımasız çarkı ve en önemlisi güzellik algısının toplumsal ve bireysel kırılganlığını anlatıyor. Şöhret gerçekten de pek çok zayıf karakter için yavaş yavaş öldüren bir zehirden farksızdır. Filmde her ne kadar Elizabeth'in tam yaşı söylenmese de bir yerde 50 yaş vurgusu yapılması dikkat çekiciydi. Elizabeth zaten olağanüstü performansı ve fiziği sayesinde o yaşa kadar bir aerobik şovunu sunmayı başarmış. Ama yine de yaşlandığını ve yerini gençlere bırakması gerektiğini kabullenememesi şöhretin zehirli etkisi. Her ne kadar patronu itici ve acımasız görünse de ve patavatsız birisi olsa da gerçekleri söylüyor. Elizabeth'i şöhreti kovalama ve hırs anlamında siyah kuğudan Nina'ya benzetebiliriz. Spoiler vermeyeceğim tabii ki ama Nina mükemmelin peşinde koşarken ona sahip olabilme potansiyelini taşıyordu. Ama Elizabeth için bu söz konusu değil artık. Bence ilacın prosedürü iptal edilse de bedensel hasarın kalıcı olması mükemmel bir seçimdi. Bu etkileri geriye alınamaz yaşlılığa ve sonsuz gençliği arzulayan insan psikolojisine yapılmış bir vurguydu.
Elizabeth sonuç olarak Hollywood şov dünyasının bir çocuğu ve o dünyanın içerisinde şekillenmiş. O en başlarda kendi görünüşünü bile beğenmezken ve güzellik, gençlik her şeydir diye düşünürken yaratığa dönüştüğü anlarda mikrofon başında "Benim ben Elizabeth" diye haykırıyordu. Trajik bir dönüşüm ve kaçınılmaz bir son. Elizabeth nasıl şov dünyasının çocuğuysa Sue da onun çocuğuydu. Elizabeth Sue'yu neden öldürmedi? Çünkü son anda Sue'nun kendisinin sevilebilir tek parçası olduğunu fark etti. Onu yok etseydi, öldürseydi geriye sadece tabir yerindeyse çürümekte olan bir beden ve bir et parçasına dönüşen kendisi kalacaktı. Ama Sue için aynı şey söz konusu değil. O Elizabeth'i acımasızca öldürmekte bir sakınca görmedi çünkü bu korkunç bedende kendisine ait hiçbir şey yoktu. Film işte tam bu noktada ince ve önemli bir mesaj veriyor. Yapım her ne kadar Hollywood başta olmak üzere tüm sinema ve şov dünyasındaki güzellik standartlarına eleştirel bir yaklaşım sergiliyor gibi dursa da aslında durum tam tersi. Film bir bütün olarak bakılırsa yaşlanan kadınların silinmesi ve yıldızlarının sönmesi, onların toplum içerisine bile çıkamayacak hale gelmeleri durumunu içselleştiriyor. Genç Sue'nun adeta işkence yaparcasına yaşlı Elizabeth'i acımasızca katletmesinin, bunu yaparken de bir yerde ona aynadaki yansımasını izletmesinin mesajı çok net. Şov dünyasının vefa, saygı ve sevgi gibi kavramlarla işi yok ve olmayacak. Maalesef onların dünyasında özellikle kadınlar nasıl göründüklerine göre tanımlanmakta ve bu böyle devam edecek. Evet, Hollywood'un yaşlanan kadınlara yönelik tavrı bu ve film bunu eleştirmek bir yana içselleştiriyor.
Pretty girls should always smile.